Mauro Icardi'nin Galatasaray kampına katılmak için Arjantin'e veda etmek için harcadığı iddia edilen rakam sızdırıldı. Arjantinli Yıldız Galatasaray kampına katılmadan önce Buenos Aires'in popüler bir kulübünde arkadaşlarıyla veda partisi düzenledi. Veda partisi için yaklaşık 4500 dolar harcadığı bildirildi. 6 Temmuz Pazar gelecekti. Icardi'nin 6 Temmuz Pazar günü İstanbul'da olması bekleniyordu. En azından kulüpten bu açıklama yapıldı. Ancak beklenen olmadı. Arjantinli gelmedi. Icardi'nin arkadaşlarına verdiği veda partisi yüzünden İstanbul'a dönüşünü ertelediği iddia edildi. Arjantinli Yıldız'ın diğer tüm milli takım oyuncuları ile beraber 10 Temmuz'da idmanda olması bekleniyor. Buruk 5 gün ekstra izin verdi. Bu arada yerel gazeteci Leo Paradiso, Icardi'nin aslında 1 Temmuz'da İstanbul'da olmak için söz vermesine rağmen bir hafta ekstra izin talep ettiğini iddia etti. Paradiso'ya göre, 1 Temmuz'da İstanbul'da olması gerekiyordu. Kişisel durum nedeniyle bu iznini bir hafta daha uzatmak için hocasıyla konuştu. Kendisine 6 Temmuz'da İstanbul'da olacak şekilde izin verildi. Ancak Icardi bu süreyi de aştı.